Dai, çağıran. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne icabet edin ve bilin ki muhakkak Allah kişiyle kalbi arasına girer ve siz gerçekten ona götürülüp toplanacaksınız. İnsan her zaman en iyi düşünenin, hayatıyla ilgili en isabetli kararları alanın kendisi olduğunu zanneder. Kendisine göre belirlediği bazı kurallar vardır. Eğer o kurallar çerçevesinde bir hayat sürdürürse kendisi için en iyi olanı yapmış olacağını düşünür. Oysa bu birçok insanın içinde yaşadığı ciddi bir yanılgıdır. İnsanı Allah yaratmıştır ve ona şah damarından daha yakındır. Kişi kimi zaman kendisiyle ilgili birçok konuyu bilmeyebilir. Ama o kendisiyle ilgili bilgilerden habersizken Allah bunların tümünü bilir. Çünkü onun içine, dışına, düşüncelerine, bilinçaltına tamamen hakimdir. Hatta insan bir an sonra neyle karşılaşacağını bilmez veya geçmişte karşılaştığı bazı olayları unutabilir. Ama Allah unutmaz ve yanılmaz. İnsanın geçmişte yaşadığı ve gelecekte yaşayacağı her olaya da hakimdir. Bu yüzden insan için en hayırlı olanı bilen ancak onu yaratan ve yaşam sürdüğü her anın bilgisine sahip olan Allah'tır. Nitekim Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır ve olur ki sevdiğiniz şey de sizin için bir şerdir. Allah bilir de siz bilmezsiniz. Ayetiyle bu gerçeğe açıkça dikkat çekilmiştir. Bu yüzden insanın yapması gereken Allah'ın kendisine bildirdiği, davet ettiği hak yola, yani kendisine hayat verecek şeylere uymaktır. Allah bu doğruluk yolunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyettiği Kur'an vasıtasıyla insanlara bildirmiştir. Herkesin yaşamı boyunca neler yapması gerektiğini, nasıl bir hayat sürmesi gerektiğini, nasıl davranırsa kurtuluşa ereceği Allah'ın ayetleriyle birer birer bildirilmiştir. Dafi, belaları defeden çevirici. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Böylece onları Allah'ın izniyle yenilgiye uğrattılar. Davut Calut'u öldürdü. Allah da ona mülk ve hikmet verdi. Ona dilediğinden öğretti. Eğer Allah'ın insanların bir kısmı ile bir kısmını defi, engellemesi olmasaydı, yeryüzü mutlaka fesada uğrardı. Ancak Allah alemlere karşı büyük fazl ve ihsan sahibidir. Müminleri maddi manevi her türlü tehlikeden koruyan Allah, onlara, kafirlere, münafıklara, müşriklere karşı da büyük bir kuvvet, yenilmez bir güç verir.
İnkar edenler hazırladıkları sinsice tuzakların, düzenledikleri komplo ve saldırıların daha planlarını kurarlarken Allah onlar için bir düzen kurar. Böylelikle vermek istedikleri zararı müminlerden engelleyerek tuzaklarını kendi başlarına geçirir. Öte yandan Allah inkarcıları kendi aralarında da ayrılığa düşürerek birbirleriyle mücadele ettirir ve bu şekilde güçten düşürür. Yine Müslümanlara kin besleyen kişileri onlardan uzak tutar. Kendi canlarının derdine düşecek belalar gönderir. Bu ilahi yardım Kur'an'da şöyle bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar yalnızca Rabbimiz Allah'tır demelerinden dolayı haksız yere yurtlarından sürgün edilip çıkarıldılar. Eğer Allah'ın insanların kimini kimiyle defetmesi, yenilgiye uğratması olmasaydı, manastırlar, kiliseler, havralar ve içinde Allah'ın isminin çokça anıldığı mescitler muhakkak yıkılır giderdi. Allah kendi dinine yardım edenlere kesin olarak yardım eder. Bunun yanında pek çok zorluğu, hastalığı, vesveseyi, şeytanın şerrini ve belayı da müminlerin üzerinden defeden ve daha bilmedikleri nice musibeti onlardan geri çeviren yalnızca Allah'tır. Kuşkusuz bunların her biri Allah'ın müminlere gizli ve açık yardımlarındandır. O kullarına karşı çok şefkatli, kendisine sığınanlara, kendisinden yardım isteyenlere karşı da esirgeyenlerin en hayırlısıdır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Görmüyorlar mı ki gerçekten onlar her yıl bir veya iki defa belaya çarptırılıyorlar da sonra tevbe etmiyorlar ve öğüt alıp ders çıkarıp düşünmüyorlar. Ve onlar Allah'ın tuzağından güvende miydiler? Allah'ın bir tuzak kurmasından hüsrana uğrayan bir topluluktan başkası akılsızca güvende olmaz. Bütün bunlar sakinlerinden sonra yeryüzüne mirasçı olanları doğruya erdirmeye veya ortaya çıkarmaya yetmez mi? Eğer biz dilemiş olsaydık onlara günahları nedeniyle bir musibet isabet ettirirdik ve kalplerine damgalar vururduk da onlar böylelikle işitmeyenler olurlardı. İşte bu ülkeler sana onların haberlerinden aktarmalar yapıyoruz. Gerçekten onlara elçileri apaçık belgelerle gelmişlerdi. Ama daha önceden yalanlamaları nedeniyle iman eder olmadılar. İşte Allah inkar edenlerin kalplerini böyle damgalar. Hani o inkar edenler seni tutuklamak ya da öldürmek veya sürgün etmek amacıyla tuzak kuruyorlardı. Onlar bu tuzağı tasarlıyorlarken Allah da bir düzen, bir karşılık kuruyordu. Allah düzen kurucuların tuzaklarına karşılık verenlerin hayırlısıdır.
Dar, zarar verici şeyleri yaratan, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ben ondan başka ilahlar edinir miyim ki? Rahman olan Allah bana bir zarar dileyecek olsa ne onların şefaati bana bir şeyle yarar sağlar ne de onlar beni kurtarabilirler. Aniden gelen ölüm, umulmadık bir hastalık, tüm ürünleri yok eden bir kasırga, evleri yerle bir eden deprem, gelecek korkusu, bir trafik kazası, stres, mal kaybı, kıskançlık, yaşlanma. Kuşkusuz tüm bunlar ahiretin varlığından gafil olan ve gerçek yaşamlarının dünyadaki yaşam olduğunu zanneden insanlar için elem, korku ve ümitsizlik veren olaylardır. Elbette her insan kendisine veya yakınlarına zarar veren bu tarz olaylardan biriyle veya bunların benzerleriyle her an karşılaşabilir. Ve bu karşılaşma muhtemelen kişinin hiç beklemediği bir anda gerçekleşir. Bir anda tüm vücudunu saran kansere yakalandığını öğrenebilir. Bir sabah bir yakınının ölüm haberini alabilir. Hayatı boyunca biriktirdiği parasının çalındığını duyabilir veya aynaya baktığında hiç beklemediği şekilde yaşlandığını görür. Peki insanlara karşı bu kadar merhametli olan Allah'ın dünya hayatında böyle olaylar yaratmasının hikmetleri nelerdir? Bunun en önemli nedenlerinden biri Allah'ın insanı zorluk ve sıkıntıyla eğitmesidir. Hastalığından dolayı zorlukla nefes alan bir insanın kibirlenerek diğer insanları aşağılaması mümkün olmaz. Aynı zamanda yürüyemezken tekrar yürüyebilen, tüm malını mülkünü kaybetmişken bunlara tekrar kavuşan bir insan şüphesiz bunların değerini çok daha iyi kavrar. Böylelikle hem zorluğu hem de kolaylığı yaratarak dünyada bir imtihan ortamı oluşturan Allah, karşılıksız verdiği nimetlerin daha iyi takdir edilmesini sağlar. Ancak burada belirtilmesi gereken önemli bir nokta vardır. Eğer bu tarz olaylarla karşılaşan kişi iman sahibi ise ve ahiretin gerçek hayatı olacağını biliyorsa zaten bir üzüntü, sıkıntı içine girmez. Başına gelen her türlü zorluğun Allah'tan olduğunu bilir ve bunlara sabreder. O sıkıntılardan kendisini kurtarabilecek olanın da yalnızca Allah olduğunu bildiği için ona dua eder. Ondan yardım diler. Böylece Allah kendisine inanan kullarını da eğitir, yakınlaşmalarını sağlar ve ahiretteki derecelerini yükseltir. Allah'a ve ahiret gününe inanmayan insanlar için ise durum farklıdır. Allah dar sıfatını onlara asıl olarak cehennemde gösterecektir. Kuşkusuz dünyada kendilerini üzüntüye boğan şeyler cehennemde karşılaşacaklarıyla kıyaslanınca çok hafif kalır. Çünkü buradakilerin tümü geçicidir. Cehennemde ise insanların yanan derileri acının tekrar tekrar hissedilmesi için yenileriyle değiştirilir. İnkar edenlere boğazları parçalayan darı dikeninden başka hiçbir şey yedirilmez. Bağırsakları parçalayan kaynar sudan başka hiçbir şey içirilmez.
Ölüm gelir fakat ölünmez. Ardından daha acı bir azapla karşılaşılır. Orada demirden kamçılar, ateşten yataklar olacak. İnkarcı insan cehennemin en dar ve karanlık yerine atılacaktır. Cehennemde kemikleri çatırdatan inlemeler duyulacaktır. İnkarcılar cehennemin bekçilerine Rabbinize söyleyin bizi buradan çıkarsın diye yalvarırlar. Azaptan bir gün hafifletilmesini isterler. Allah onları çeşit çeşit azaba uğratırken bir yandan da onlara cennettekilerin nasıl bir bolluk ve nimet içinde olduklarını seyrettirir. Onlar kendilerine yardım edecek kimseyi bulamazlar ve Allah'ın dilemesi dışında sonsuza kadar da alçaltılmışlar olarak onun içinde bırakılırlar. Allah böylelikle gerçek zorluğu ve acıyı inkar edenlere cehennemde tattırmış olur. Allah bir ayette şöyle buyurur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olsan elbette Allah diyecekler. De ki gördünüz mü haber verin. Allah'tan başka taptıklarınız eğer Allah bana bir zarar dileyecek olsa onun zararını kaldırabilirler mi? Ya da bana bir rahmet vermeyi istese onun rahmetini tutup önleyebilecekler mi? De ki Allah bana yeter. Tevekkül edecek olanlar ona tevekkül etsinler. Allah inkar edenler üzerinde Dar ismini tecelli ettirir. Ancak elbette ki bu durum söz konusu kişilerin haktan bile bile yüz çevirmelerinden kaynaklanır. Yoksa Allah tüm kullarına karşı sonsuz şefkat ve merhamet sahibi olandır. Rabbimiz tüm insanların doğru yolu bulmaları, sonsuz cennet hayatına kavuşabilmeleri için dünya hayatında sayısız fırsatlar yaratır. Hata yaptıklarında onları affetmekte, dua ettiklerinde, yardım istediklerinde onlara ihsanını bağışlamaktadır. Dünya hayatındaki eksiklikleri göstererek onları asıl olarak cennet için çaba harcamaya çağırmaktadır. Ahirette karşılaşabilecekleri sonsuz bir azap olduğunu bildirerek onları uyarıp korkutmaktadır. Ancak Rabbimizin insanlar üzerindeki bu rahmetini ve yaratışındaki hikmetleri takdir edemeyen kimseler için Allah'ın azabı hak olmaktadır. Çünkü bu kimseler cehennem ile uyarılmalarına ve sonsuza kadar nimet içinde yaşamalarını sağlayacak bir yola çağrılmalarına rağmen bundan yüz çevirmişlerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'tan başka sana yararı da zararı da olmayan ilahlara tapma. Eğer sen bunun aksini yapacak olursan bu durumda gerçekten zulmedenlerden olursun diye emrolundum. Allah sana bir zarar dokunduracak olsa ondan başka bunu senden kaldıracak yoktur. Ve eğer sana bir hayır isterse onun bol fazlını geri çevirecek de yoktur. Kullarından dilediğine bundan isabet ettirir. O bağışlayandır, esirgeyendir.